Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Bak lan ne buldum. <laughs> Aman abim bak şurası yok. <laughs> Gözlüğü buldum, şurada buldum. Lan işte aslında saklıymış. Orada kabak gibi duruyormuş. Çok duygulandım. Gözümden yaş geldi bak. Gözüm parlıyor mu bilmiyorum ama ya- yaşlandı yani, hafif bir doldu gözüm. Çünkü nefes alamıyorum. Bunun içinde ben nefes alamıyorum. Cam açacağım ben ya. Vallahi kötü oldum ha. Yeminle kötü oldum. Eh, nasıl gidiyor? Tatil geldi. Ne yapacaksınız tatilde? Gezeceğiniz mi? Bekleyin ya. Kışın gezmeyin. Yazın gezin. Yazın böyle Alanya, Manavgat. Çoğunuzun bilmediği üzere bizim Nitrado nokta net sponsorumuz. Nitrado nokta net'i de bilen artık vardır herhalde. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zaten piyasada kaç tane sunucu şirketi var ki? <clears throat> Yazın biz Minecraft server açacaktık. Nitro nokta net, Nitrado nokta net, Nitrado diyeceğim ben direkt nokta net'ini söyleyemeyeceğim. Burada öyle yazmış kendisi de. <laughs> Söyleyemeyeceğim, kusura bakmasın. Bana burada bir tane yazı hazırladı. Buna benzer bir şey yap dedi. Ben buna baktım bir çok şey yapmış. Kasmış. Ben de şey, kafama göre bir şeyler artık bundan bir şeyler çıkartmaya çalışayım derken olmuyor. Resmi yazı farklı oluyor tabii, bizim halimiz başka. Şimdi burada resmi resmi konuşacak halim yok benim, değil mi? Zaten kendi de öyle dedi de. Bir dakika esneyeceğim. Vay amını sikeyim. Ah neyse konuya dönelim. Biz yak e, biz dediğim ben yaklaşık Temmuz'da falan Minecraft server açacağım diye kafaya koyduydum. Sonra araştırdık falan. Nitrado'yu bulduk. Onlar onlar bizi biz onu bulduk. <clears throat> Bize server verdiler. Benim o aralar canım sıkıldı bayağı. Beceremedim Minecraft server işini. Elime yüzüme bulaştırdım. İki ay server boşu boşuna çalıştı. Ayıp ettik Nitrado'ya. Orada işte a- e, ben artık açamayınca server'ı saldık gittik. Server server yalan oldu. Üşendim ben de uğraşmadım daha fazla. <clears throat> Ee, ondan sonra geçenlerde işte geçen ay mı açtık? GavatField üç, Ma- Battlefield üç server açtık ya biz. Bilen, bilmeyen var mı? Bilmeyen varsa ciddi ciddi bak bunu alırım burasından sokarım gözünün içine burada. Cırt diye sokarım yok. Şu şey var. Gözün be akı var. Gözün kendi var. Orayı e, bana beleş açanlar Nitrado sponsor olduğu için tabi. gavat özel harekat nokta com bizim internet site- sitesi. Oranın domainini, hostunu falan ayarlayan da Nitrado. Oraya hatta ben kısım aç dedim burada benden video, video kaydediyor mu? Kaydediyor. Bakayım mı?
En tepesinde zaten bir kategori var ya. Sponsor Nitrado diye. Evet. Yani sonuç olarak bayağı bir katkıları oldu bize. O, e, ben de karşılığını vereyim artık dedim. Mecbur yani, şimdi ayıp olacak böyle bir video yapmazsak kanalda onlara özel. Ma-, yakında Minecraft server açmayı düşünüyorum. Kudurmayın. Yorumlara kudurmayın. Gözünü seveyim. Abi server aç. Bin tane mesaj geliyor. Ne zaman Minecraft server konusu açılsa bin tane mesaj yok. Ben plugin'den anlıyorum. Ben e, rehber olayım. Ben şunu anlıyorum. Ben bunu anlıyorum. Zaten kaç bin üye var. İlla bulunuruz birini. Siz yazmayın. Ben sizi bulurum. Gözünü seveyim. Yazmayın ya. Siteden de biraz bahsedeyim dedim. Şimdi onlar için hazırlamışken bahsedelim ya. <clears throat> Şimdi nasıl desem. Girdin ya Nitrado'ya siteye. Bu lan nasıl kâr ediyorlar anlamış değilim orasını ama iki üç liraya server satıyorlar. Mesela üç günlük deneme server'ı satıyor. iki lira. Giriyorsun. A-, indir, açtın server'ı. Satın aldın server'ı. PayPal'la falan alınıyor galiba. Girin bakın ödeme yöntemlerine. seksen tane oyuna geçiş yapılıyor. Ben onu çok kafam almıyor. Battlefield var, ne Counter var, Minecraft var, Varoğlu var, Varoğlu var. seksen tane oyun neymiş lan? seksen tane multiplayer oyun mu vardı dünyada? seksen tane oyuna geçiş yapılıyor. Başka ne yazıyor burada? Bakayım ben. Burada yazanları kafama göre seçip böyle söyleyeceğim. <clears throat> Ha şey. Hani bu map plugin yükleme olayları var ya, onlar karışıktır biraz. Ben de bir ara denedim. FileZilla'dan falan. Çok karışık işler. Onları eğer bilmiyorsanız şey yapıyorsunuz, tiket atıyorsunuz Nitrado'ya, onlar sizin için yapıyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Başka bir şey yokmuş lan bu yazıyı ben bir dakika yazıları karıştırmışım burada. Bu ne la böyle? Ha şeyleri unuttum. Şey ve kod verdiler la bana. on tane kod, on tane on tane kupon verdiler size vereyim diye. Bana vermediler. Bana vermez, size vereyim diye. <laughs> Samimiyiz de biz onunla, o yüzden böyle konuşuyorum. Yoksa götüm yemez böyle konuşmaya. Aramız iyi bizim, rahatız. <clears throat> on tane kupon gönderdiler bana. Dedi bu kupon dedi. Sen ver çocuklara dedi. Videonun orasına burasına yazacağım ben. Aradan bir iki tane harf harfini sileceğim. Çünkü mecbur yani bir kişi bir kişi gelip de bütün kodları almasın. Mesela on beş haneli kod var. İki harfini sildim. O hane, sildiğim yerlere sırayla deneye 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 yaparsın. Tamam mı? Bu buralarda bir yerde artık olur. Neresine koyarım? Ya-, yazı olarak koyacağım kodları. Açıklamaya koymayacağım. Açıklamaya koyarsam direkt açıklamaya bakıp kudurursunuz. Bana kalsa her yere koyarım. Benim umurumda değil böyle olaylar da. Adam öyle istemiyor. Beni ilgilendirmez orası, ne yapayım yani. Kod benim olsa tamam ama kod benim değil. Bunları nereden aktifleştireceğiniz? Ben daha hiç kod aktifleştirmedim ama nitrado nokta net siteye girdiniz ya. Üyelik aldıktan sonra işte üyeliği onayladım falan da filan da onları yaptıktan sonra şey varmış bak ne yazıyor orada, kredi yükle bölüm varmış hesapta. Kupon kodunu oraya giriyormuşsun. Bu kadar bitiyormuş işte, server'ın açılıyormuş. Öyleymiş. Olmadı tiket at sor. Eğer ha, hiç olmadıysa şey var, e, Facebook sayfalarında, YouTube'da, YouTube kanallarında falan <clears throat> Nitrado, Nitrado'nun Facebook sayfasında ve YouTube kanalında anlatımlar varmış. Ben daha bakmadım, bakacağım şimdi. Onlara göre yaparsınız. Aşağıdan linkleri vereceğim Nitrado'nun. Bir anlamadığınız olay falan varsa oradan bakarsınız. Nasıl satın alacağınızı falan anlatan anlatımlar vardır YouTube kanalında. Hadi yallah, çok saçma oldu video. Çok alışkın değilim ben reklam etmeye. Çok şeyci oldu. Ameleci oldu ama zamanla. Hadi.
Bir şey deneyeceğim. Dur. Dur yapacağım ben bunu. Ya bir siktir git artık, aşağı düş be, Allah Allah. Oğlum git lan.